Merhaba YouTube. Bugün sizden gelen sorular üzerine Seat Cordoba aracın, daha doğrusu Seat Ibiza 2004-2008 Seat Cordoba Ibiza'ların, ayrıca VAG gruplarının, Fabia olsun, Octavia olsun, Volkswagen gruplarının, sanırım bazı Audi modellerinin de dahil, Climatronics olarak adlandırılan dijital klima sisteminin temelde nasıl kullanıldığını, hangi tuşların ne işe yaradığından bahsedeceğim. Hep beraber izleyelim. Evet, klima ünitemiz bu. Sol taraftaki tuşlardan başlayalım ilk önce. Knob'lardan başlayalım. Bu klimayı açmak ve fan hızını arttırmak için kullanılıyor. Bir tık çevirdiğimiz zaman klima açıyor. Ondan sonra fan hızı ayarı yapıyoruz. Bu sonsuz dönen bir düğme. Hani herhangi bir yerde durmuyor. Sağ taraftaki ise şurada sıcaklık değerini gördüğümüz sıcaklığı en üst kademesi olan H1 derece ve en aşağıya indirdiğimiz zaman ise şöyle göstereyim. LO yani low olarak gösteriyor. Şimdi biz yaklaşık 22 derecelerde, 22,5'da tutalım. Bunun haricinde şu hemen sağdakinden bahsedeyim. Burada Econ yazıyor. Bundan bahsedeceğim. En çok soru gelen kısımlardan biri o. Şu havalandırma yönlendirme tuşlarına bakalım. Şu üç tuş. En sondaki ayak havalandırması. Şöyle hepsini bir kapatayım. Zaten bunlar çalışırken aslında arkada flapların açılıp kapanma sesini de çok iyi dinlerseniz duyabiliyorsunuz. Şu an sadece ayak kısımlarına, ön taraf, sürücü, yolcu ve arka taraftaki yolcuların iki tarafa da ayak kısımlarına hava üflüyor. Eğer ortaya basarsak gösterge menfezlerinden geliyor. Yani şöyle göstereyim. Şuralardan, şu yan taraflardan, buralardan geliyor. Ayrıca tabii bunlar tamamen birbirinden bağımsız. Şurada ikisi birlikte çalıştığı için hem aşağıdan ayaklardan hem ortadan geliyor. Sadece ortadan gelmesini istersek ayakları kapatıyoruz. Eğer sadece üst taraftan gelmesini istersek de ya da üst tarafın her yerden de gelebilir. Hepsini birden de açabiliriz. O zaman da ön cam bu çözme kısımları ve şu sağ taraflardaki küçük cam havalandırmaları, yan cam havalandırma kısımlarından geliyor. Şimdi Econ ve Auto'dan bahsedelim. İşte tabii şu tuşta bu arada bahsetmeden önce şu tuş ön cam buğu çözme tuşu. Bastığımız zaman direkt kendi en son ayara kadar neredeyse çıkartıyor ve ön camlardan hava üflemeye başlıyor. Kapatalım. Fan hızımız biraz düşük kalsın.
Econ tuşu açık olduğu zaman, şurada Econ yazısı çıktığı zaman klima devrede değil. Yani ne işe yarıyor bu? Peki ben bu devrede olmamasına rağmen nasıl buradaki sıcaklığı 20 derecelere ayarlayabiliyorum? Ben bunu 20 dereceye de ayarlasam içeriye sadece serin hava gönderiyor. Eğer ben bunu 24'ün üzerine çıkartırsam 25, 26, 27, hava da soğuksa, şu an hava 30,5 derece. Hava da soğuksa motordan aldığı ısıyı, sıcak havayı radyatörden geçirerek menfezlerden veriyor. Yani bu ne işe yarıyor? Çok yüksek miktarda yakıt tüketimi sağlamamıza yarıyor. Mesela şu an arabamız, size de göstereyim. Şu an klima devrede, yani Econ açık. Anlık yakıt tüketimi 0.6 litre bölü saat. Peki ben bunda Econ'u kapatırsam ne olur? Econ'u kapatırsam şöyle, şimdi klima devreye girdi. Yani diğer araçlardaki aslında AC tuşu bir nevi. Şu an bütün her yerden 22,5 derece sıcaklıkta içeriye hava üfleyecek. Ve bu 24, 24,5 olduğu zaman klima duracak kendiliğinden. Şu an ben Econ'u kapattım. Normal klima motorunu devreye aldım. Anlık yakıt tüketimini görüyoruz. 1.1 litre, 1 litre, 1.2 litre. Araba ilk çalıştığı zaman yazın bu 1.6'lara kadar çıkabilir. Çünkü rolanti devri de yüksek. Bu şekilde yolda da tabii bunun yakıta da etkisi biraz oluyor. Sonuçta yük çekiyoruz motordan. Enerji çekiyoruz fazlaca. Bu da 1,5 litre civarında. Her araçta olduğu gibi ekstra bir yakıt tüketimi sağlıyor. Dediğim gibi bu sıcaklık ayar tuşu. Buradan fan hızını arttırıp azaltabiliyoruz. Şu tuş iç sirkülasyon tuşu. Buna bastığımız zaman şurada bir seçenek çıkacak. İçeriden çektiği havayı soğutup tekrar içeri verecek ya da tekrar üfleyecek içeri. Dışarıdaki havayı almayacak. Örneğin sıkışık trafikte durdunuz. Dışarıda egzoz kokusu var birçok. Hemen basabilirsiniz buna ve içerideki havayı kullanabilirsiniz. Dışarıda çok kötü bir koku var. Hemen bu tuşa basıp iç sirkülasyon modunu açıp içeriye kötü kokunun girmesini de engelleyebilirsiniz. Mesela ben kendim şöyle yapıyorum. Şu klima motorunu bir kapatayım. Mesela klimam kapalı. Kapalı olduğu zaman genelde yolda giderken kötü kokuların olduğu yerlerden geçerken içeriye çok birden hava dolmaya başlıyor. Kötü hava dolmaya başlıyor. Ve tabii bu iç sirkülasyon kapalı olduğu için genelde kapalı dışarıda tutuyorum ben. Hemen klimayı şöyle bir tık açıp iç sirkülasyona basıp, yani iç sirkülasyon modunu alıp tekrar kapatıyorum.
Hemen dış flaplar kapanıyor ve aracın içine koku girmiyor. Bunun haricinde bu klima neden bir farklı, neden bir iyi aslında? Dijital klima olmasının avantajı ne? Dijital klima olmasının avantajı şuradaki oto tuşu. Oto tuşuna bastığınız zaman burada oto ibaresi çıkıyor ve şuradaki yönlendirme ayarlarının hepsi yok oluyor. Buradan istediğimiz kadar arttırabiliyoruz bunu. Otodayken tabi sınır değerlere ulaşınca otodan devreden çıkıyor. Şöyle en ideali 22-24 derece arasındadır. Ben 22,5'ta tutayım. Fanımızı biraz kısalım diyeceğim. Fanımızı kısmaya kalktık mı otodan çıkıyor. Çünkü otomatiğin mantığını aşmış oluyoruz. Otomatiğin mantığı klima kapalıyken dahi, şöyle göstereyim. Klima kapalıyken dahi oto tuşuna basmanız arabanın bütün iklimlendirme sisteminin otomatiğe bağlanması. Yani yazın sıcaksa hava soğuk üflüyor. Kışın ise sıcak üflüyor. Yani ve bunu kendi ayarlıyor. Ben yukarıdan mı üfleyeyim, aşağıdan mı üfleyeyim, ortadan mı üfleyeyim, ne miktarda üfleyeyim. Şimdi mesela 30 derece ya arabanın içi. Ve benim ayarladığım derece 22,5 derece. Bu eğer şöyle göstereyim. Buraya eğer ben 29 derece yapmış olsaydım şu an sıcak üfleyecek içeri. Üflemeyi yavaşlatacaktı. Çünkü benim isteğimle dışarıdaki havanın sıcaklığı arasında çok az bir miktar fark var. Ve bu yüzden çok hızlı bir şekilde o sıcaklığa ulaştırmasına gerek yok. Mesela yolda gidiyorsunuz. Tabii o havanın mesela şu an 25 derece olduğunu farz edelim. Ben bunu 22 dereceye ayarladım ya da 21 dereceye ayarladım. İçerinin sıcaklığı, dışarısı 25 derece. İçerinin sıcaklığı düştü 24'e, düştü 23'e. Ondan sonra yavaş yavaş kademeyi azaltıyor. Ben bunu daha soğuk yaparsam bir süre sonra buradaki fan üfleme hızı da artacak. Bir süre sonra azalacak. Duruma göre, motorun, aracın gidişine göre, dışarının sıcaklığına göre direkt güneşe maruz kalıp kalmaması. Mesela 4'e çıktı şimdi üfleme hızı. Aracın ön tarafında o hava panellerinin olduğu yerde küçük bir sensör var. Şuradaki sensörü gösterebilirsem. Şurada bir tane sensör var. Bu sensörle içerinin güneşin gelip gelmediğini, direkt güneş ışığına maruz kalıp kalmadığını ölçüyor. Ona göre klimanın hızını arttırıyor ya da azaltıyor. Otomatiğin mantığı da bu. Tabii sürekli otomatikte tutmak yakıt tüketiminizi yükseltecektir. Kışın en güzeli ekon sistemini devrede tutmak. Yazın ise istediğimiz zaman klimayı çalıştırmak ve 19,5 derecelerde ya da en düşük derecede çalıştırmak yerine 22 ile 24 derece arasında, ideali 22,5-23 bu aralıkta çalıştırmak, 23,5 derecede çalıştırmak hem size yakıt ekonomisi sağlar, hem aracın içini serin tutar ve üşümenizi de engeller. Kışın o ekon sistemini kapatıp Normal klima motorunu devrede tutarsanız siz bunu kaç dereceye ayarlarsanız mesela 23,5'ta içeri 23,5 derece hava üflenir. Yani menfezlerden 30-35 derece sıcak hava gelmez. İstediğiniz miktarda konfor seviyenizi yüksek tutar. Bazı arkadaşların dijital göstergelerinde Fahrenheit derece gözükebiliyor. Yanlışlıkla tuşlara basmış olabiliyorlar. Şurada gördüğünüz santigrat derece. Bu Fahrenheit dereceye dönüştürmek için oto ve ekon tuşlarını aynı anda bastığınız zaman Fahrenheit'ten Celsius dereceye geçiş yapılabilir. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Kışın camlar buğulanıyor biliyorsunuz. Aşırı derece buğu olduğu zaman normal fanla, yani ekon sistemi devredeyken bunu çözdürmek yerine klima sistemini devreye sokarak, yani ekonu kapatarak buğuyu çözdürdüğünüz zaman çok daha hızlı bir şekilde buğuyu çözecektir. Tabii bunu illa soğuk soğuk sıcaklıkta, soğuk derecede yapmak zorunda değilsiniz. Dereceye çek alırsınız 26 derecelere, 27 derecelere. Hem sizi üşütmeyecek hem de hızlı bir şekilde nem alma, çünkü klimaların nemi de alma özelliği olduğu için içeriği serinletmede ekstra bir destektir. Nem alma özelliği olduğu için içerideki buğuyu da bir an önce çözecektir. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa klima sistemiyle sormaktan çekinmeyin ya da Cordoba ile ilgili ya da bunun benzeri Ibiza 6L kasa 2003-2008 arasındaki kasalarla ilgili sorularınız varsa sormaya çekinmeyin. Lütfen videoyu beğenin, yorum yapın, abone olun ve videoyu paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.